Behlül'le çok inişli çıkışlı bir ilişkimiz vardı bizim. Kaç kere kopma noktasına geldik. Kaç kere darılıp barıştık. Ama her seferinde eskisinden daha güçlü başladık. Nazar değecek diye ödüm patlıyor.
Onu çok seviyorsun.
Çok.
Ne güzel.
Sana Hilmi Bey konusunu doğru düzgün açıklayamadım.
Lütfen. O konu beni hiç ilgilendirmiyor. Behlül'le aranızda halletmişsiniz belli ki.
Yanlış anlaşılmak istemiyorum ama. Aile içinde kafalarda soru işareti olarak kalmak istemiyorum. Hilmi Bey'le aramızda hiçbir şey geçmedi bizim. Behlül'den ayrı olduğum dönemde çok ilgi gösterdi bana. Karşılığını göremeyince bir iki üsteledi ama sonra kibarca geri çekildi. Hiç öyle kaba saba şekilde askıntı falan olmadı. Hele nişanlanacağımı duyduktan sonra hiç. Anında kesti. İnsanın yapmadığı bir şey için suçlanması çok kötü.
Kimse seni suçlamıyor. Geçti gitti, üzülme. Hepsi geride kaldı.
Behlül Bey, çok bekletmedik inşallah.
Önemli değil.
Nihat'la yemeğe çıkmıştık.
Söylediler.
Teşekkür ederim.
Bunu sık sık yapalım. Sen de katıl bir gün.
Memnun olurum.
Toplantıda görüşürüz.
Görüşürüz. Senin neyin var? Seninki de Firdevs Hanım etkisi mi?
Bugün ağzını açan Firdevs Hanım diyor. Haklısın ama enerjisini alıyor insanın. Neler olduğunu öğrenebildin mi?
Hayır. Kalması için Bihter'in annesi olmasından daha önemli bir sebep yok benim için.
Haklısın. Bugün uğra dedin, okuldan çıkar çıkmaz geldim ben de.
İyi. Birazdan toplantıya gireceksin benimle. İsviçre'den yeni bir grupla çalışmaya başlayacağız. Sen de tanış istiyorum.
Peki. Bence de iyi olur.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti gününüz?
Yoğun.
Şimdi yemekten önce bir kadeh bir şey içersiniz, yorgunluğunuzu alıverir. Aa, Bihter de geleli çok olmadı. Çıldırmış bugün. <laughs> Alışverişe vurmuş kendini. Cicileriyle meşgul herhalde. Duymadı geldiğinizi.
Herhalde.
Bakın size kimi getirdim.
Hoş geldin.
Babacığım.
Canım.
Hoş geldin.
Sınavım süper geçti.
Aslan oğlum. Aferin.
Antrenmanda az daha sakatlanıyordum baba var ya.
Ay Allah korusun.
Rebound yaparken Okan'la çarpıştım. Yıldızları saydım.
Hay Allah. İyisin şimdi değil mi?
Evet geçti. Morarmadı bile.
Taklım. Kusura bakma canım. Bugün çok ters bir zamanda aradın.
Önemli değil.
Seni üzmek istemezdim. Ama gerçekten sıkışıktım.
Üzülmedim.
Ne oldu ki?
O anda ilgilenemezdim.
Ben hallettim, merak etme.
Problem kalmadı.
Ya ben de öğrenebilir miyim?
Bunu da öğrenmeyiver. Rahat ol. Her şey yolunda.
Sevindim.
Bu arada bir iyi haber daha. Firdevs Hanım gitmekten vazgeçmiş. Ne güzel değil mi?
Evet canım. Bu karar hepimizi çok memnun etti.
Evet, ben de çok memnunum.
Kocaman bir aile olarak hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz.
Sağlıkla, mutlulukla inşallah.
Baba, sana ne göstereceğim bak.
İzin ver önce bir üstümü değiştireyim.
Verdim gitti. Bilmediğim bir şey mi var?
Yok Bülent. Sen de çok kuruntulu oldun ha.
Ablan yok diyorsa yoktur canım, merak etme.
Mutfağa bakayım ben.